Selamun aleyküm Hasan amca.
Aleykümselam Cemal oğlum.
İşçi arıyormuşsun.
Ya bizim oğlan askere gitti. Var mı senin tanıdığın güvenilir biri?
Var tabii Hasan amca.
Anlamadım.
Ben çalışırım Hasan amca.
Yok artık, seni yanında çalıştıramam ben.
Niye ki?
Benimle eğlenme Cemal oğlum, ayıptır. Ağaoğluna emir veremem ben. Kusura bakma Cemal oğlum. Gel bir çay içelim.
Yok Hasan amca. Sabahtan beri çay içip duruyoruz.
Hı hı.
Hayırlı işler.
Güle güle oğlum.
Yok Cemal. Böyle olmayacak bu iş. En iyisi ben bir şeyler bakayım.
Senin de namın yedi düvele duymuş oğlum. Kimse güvenmiyor sana.
E ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Bulacağız bir şeyler. Hadi yürü.
Tahir Ağa, ziyaretçim var.
Ne işi var lan burada?
Ablam arayıp söyledi de inanmadım. Gelip kendi gözlerimle göreyim dedim baba.
Ulan deyyus. Parmaklıklara güvenip de geldiysen burada çok kalmam ben.
Ama baba, yakışmış bu parmaklar sana ha.
Defol git lan. Özür dileyeceğine gelmiş burada itin dölü.
Hah, bak bunu doğru söyledin. İtin dölü.
Çıktığımda ilk işim...
Ne yapacaksın? Töre töre diye hepimizi telef mi edeceksin? Kana doymadı mı daha?
Alın bu herifi buradan be! Bir daha başkasını da karşıma getirmeyin. Hele bu iti asla!
Merak etme baba. Sana karanfil kokulu tütün getireceğim.
Pişman edeceğim seni Cemal. Söylediğin her lafı fitil fitil getireceğim burnundan. İyi günlerin bitti artık Cemal. Babanın yanına göndereceğim seni de. Hangi itin dölü olduğunu anlayacaksın. Seni zamanında gönderme, şimdi göndereceğim. Cehenneme kadar yolun var.